Ama siz yaptıklarınızdan hicap bile duymuyorsunuz. İçinizden kaçı 15 Temmuz'da sokaktaydı? Hiç mi? El kaldırın bakayım. Kaçı? Kaç kişi? Kaldırın. Zannedilir ki çatışmalar doğruyla yanlış arasında yapılır. Ortada bir çatışma varsa,
Sayın milletvekilleri, hatibi dinleyelim.
susturun.
Sayın milletvekilleri, lütfen hatibi dinleyin.
Ortada bir çatışma varsa aziz milletim bakın, bakın konuşturmuyorlar, görüyorsunuz.
Ben konuşmak isteyene söz veririm, merak etmeyin. Hatibi dinleyelim.
Ortada bir çatışma varsa bu ille doğruyla yanlışın çatışması değildir.
Lütfen.
Doğruyla yanlış çatışır, yanlışla yanlışla çatışır. Batılla batıl da çatışır. 15 Temmuz akşamı iki batılın çatışmasını seyrettik biz bu ülkede. Neydi? Neydi? Menfaat kavgasıydı. Devleti parsellediniz ve bunun hesabını vermediniz. Allah için bunlara İslamcı falan demeyin. Bunlar makyavelist, bunlar oportunist, bunlar beceriksiz, bunlar dünyaya yapıştılar ve acısını şimdi milletten çıkartıyorlar değerli arkadaşlarım. Ne oldu 15 Temmuz'da? Ne oldu 15 Temmuz'da? Burada dört parti aslanlar gibi imza verdi. Yeni kapıya giderken HDP'den kurtuldunuz. Anayasayı referanduma giderken CHP'den kurtuldunuz. Ama bugün MHP'ye ihtiyacı olduğu için MHP ile yan yana duruyorsunuz. Siz kadir kıymet bilmez, siyaseten nankörsünüz, nankör. 15 Temmuz bahane, 15 Temmuz bahane. Bütün muhaliflerinizi, dürüst insanları, hakkı söyleyenleri, zulmünüzü yüzünüze söyleyenleri tasfiye ediyorsunuz. Bakın, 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 bakın. Liberal, komünist, milliyetçi, Türkçü, irticacı diyerek geçmişte çok şeyler yapıldı bu ülkede. Ha şimdi de siz uydurdunuz FETÖ'cü, iltisaklı, irtibatlı. Nedir FETÖ, FETÖ'cü nedir? Alparslan Kuytul'u niye içeri attınız? Ha sıra öbür cemaatlerde mi, Nakşilerde mi, Kadirilerde mi? KHK ile sivil ölüye çevirdiğiniz insanları şimdi bununla, bu utanç vesikasıyla üzerlerine beton dökmek istiyorsunuz. Anayasayı ve en temel haklarımızı ihlal ediyorsunuz. Bak, sağlık çalışanlarının çalışmasını engelleyeceksiniz. Sizden beklenir, şaşırmıyoruz. Müsle var ya müsle, müsle sizin işiniz. Hainler mezarlığı sizin icadınız.
Müsaade de sizin sanatınız değerli arkadaşlar. Zulmediyorsunuz ve zalimsiniz. Bunu her dem suratınıza haykıracağız. Bunu niye yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bunu şunun için yapıyorsunuz. O ne derse o diyorsunuz. Şundan vazgeçin. Ya benim gibi, sizin gibi, buradaki arkadaşlar gibi aciz bir kula kulluk ediyorsunuz. En çok aldanana kulluk ediyorsunuz. Allah'a kulluk etmiyorsunuz. Aciz bir kula kulluk ediyorsunuz.
Karşılıklı konuşmayın değerli arkadaşlar.
Bakın size şimdi milletten bana gelen mesajları aktaracağım. Mesajları aktaracağım.
O parmağı indir.
Bize neden bunları daha önce söylemediniz, bizi niye daha önce uyarmadınız diye aktaracağım. Beddua alıyorsunuz.
O seansları sen de yaptın herhalde.
Ocakları sönsün diyor insanlar size. Soyları kurusun diyor insanlar size. Allah belalarını versin diyor insanlar size.
Sayın İslam.
İleride toplum içine çıkamayacaksınız.
Sayın İslam. Sayın İslam.
Siyaseten sonunuz yakın. Biz geliyoruz, gideceksiniz, gideceksiniz, gideceksiniz.
Lütfen, lütfen konuşmanızı temiz bir dille devam edin Sayın İslam.